Saatteki hızı 48 km olan tren şekildeki tüneli 75 saniyede geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir? Şimdi trenin boyu x metre olsun. Bir kere trenin tüneli geçebilmesi için bir kere tüneli geçmeli. Daha sonra ön ucunun buradan çıkması yeterli değil. Tamamının çıkması için bir de kendi kadar yol daha gitmeli. Yani 600 artı x gitmeli. Şimdi bunun saatteki hızı 48 kilometreymiş. Ama bize saniye cinsinden verilmiş. O zaman 48 kilometreyi saniyeye çevirmemiz lazım. Yani metre bölü saniyeye. O da 48 bin metre ama bu 1 saatteki hızıydı. 3600'e bölersek 1 saniyedeki hızını buluruz. Çarpı 75. Sıfırlar gitti. 48 ile 36 4'e 3 olarak sadeleşti. Yani yukarıda 40 kaldı. 3 ile 75 de 25 oldu. Demek ki 600 artı x aslında binmiş. Biz buradan trenin boyunun 400 metre olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevap Edirne şıkkıdır.